Merhabalar arkadaşlar, teyzemin verdiği bu rujları şimdi yerleştiriyorum. Evet, bunu atıyorum. Rengine bakın. Turuncu mu sarı mı belli değil. Rengi pembelikten çıkmış. Kokusu çilek kokusundan <laughs> çıkmış. Uhu kokuyor <laughs> yemin ederim. Bu çöp. Zaten kapağı da kırık. Baya kötü olmuş bu. Neyse, bu daha iyi. Kokusu da çilek kokuyor. Böyle benim eski kullandığım gibi. Oh, mis gibi kokuyor ya. Neyse. Yerine bu geliyor. Bu şekilde. Bayağı pembe pembe gözüküyor. Şu lip gloss'umu nereye koyacağımı bilmiyorum. Düşündüm, düşündüm. Diyorum ki nereye koysam? Acaba şu yanlara mı koysam ya? Şöyle falan mı koysam da? Ya da diyorum acaba bunu ben bir tane bir şey için kullanmıştım. Peçeteyi suya koymuştum. Parça parça yapmıştım. Bunu da koymuştum. Böyle iyice sıkmıştım. Biraz kaldı ucunda ama. Bunu kaldırmayacağım. Bu benim favorim. De diyorum ki bu da az kaldı. Bunu mu çıkarsam? Nereye koysam? Nereye? Üf, vallahi çok kafam karıştı. Görünmesini istiyorum yani. Bilmiyorum ki ya. Acaba şunu mu çıkarsam? Bu da var. Bunu mu çıkarsam ya? Bu da güzel. Bunu da kullanıyorum. Arada sırada. Hafif böyle sürüyorum. İlk şunu sürüyorum. Sonra bunu sürüyorum. Üf, ne bileyim ya. Bilemedim şimdi. Çıkarsam böyle koysam çok saçma duruyor. Yani. Bakın nereye koyayım sizce ya? Yanlara mı? Yanlara koyayım ya. Bir şey olmaz. Şöyle şu tarafta dursun. Ha, bu arada bunun ne olduğunu sorarsanız böyle bir fosforlu kalem. Bunun altında turuncu fosforlu kalem vardı. Her yeri çizmişti. O yüzden onu çıkardım makasla. Yuppi. Bakın bu da böyle pembe bir fosforlu kalem. Bunu da diyorum ki ben şimdi ortaokula geçeceğim ya. Ortaokulda da boya moya yapıyorlar. Böyle süs dursun diye. Böyle bunu takarım. Hoş durur. Bunların ikisini de babam getirdi bana. Babam getirdi. Çok tatlış. Babam aldı yani. Getirdi derken aldı. Baya tatlı ya. Çok sevdim ben bunları da. Neyse, görüşürüz.